Tohum çiçek açıncaya kadar. Bekir Yıldız. Morg, soğuk, kirli bir mermer üzerinde taze bir bedenin ölümü yatıyor. Günün bitiminde vurdular onu. Forumdan dönüyordu. Gideceği yer sevdalısının yanıydı. Körpe bıyıklarını körpe eliyle düzeltip sevdalısına götürdüğü bilimsel kitabın yanına bir demette çiçek almayı kurarken geçmekte olduğu köşe başından açılan makinalı tüfek ateşiyle taranmıştı. Kaçmaya ya da karşı çıkmaya fırsat bulamadan sendelemeye başlamıştı. Yıkılırken düşmemeye, özellikle başını kaldırım taşına çarpmamaya özen göstermişti. Ama devrildiğinde küt diye bir ses çıkmıştı. Bu ses de şu yeryüzünden 22'sinde ayrılırken duyduğu son ses olmuştu. Bu sırada da kontağı açık araba cinayeti görenlerin beyazlaşmış yüzlerini geride bırakarak kara asfalt yolda uzaklaşıp gitmişti. Faşizmi yazıyor. Faşizm, mali sermayenin en reaksiyoner, en şöven, en emperyalist unsurlarının açık terörcü diktatörlüğüdür. Faşizmin kurulması, hakim burjuvazinin mutat demokratik metotlarla iktidarını devam ettirme imkanına artık sahip bulunmamasını ifade eder. Faşizm, antikomünist güçlerin başına geçer ve en büyük darbeyi proleter ve işçi partileri ile ilerici diğer örgütlere indirir. Buruşmuş, akmış göz kapaklarının yıllardan beri kapatamadığı gözlerine alaca bir ışık süzülüyor Bahri'nin. Güçlükle oturuyor yatağında. Koğuş cüzzamlılarla dolu, iniltiler duyuyor. Çevresine morgdaymış gibi bakınıyor. Bu sıra yüreğinde bir canlı kanat çırpıyor. Böylesi çırpınışları en iyi bilenlerden biri o. Şu insanın yüreğinde fareler dolaşır der. Şunun yüreği karıncalarla doludur. Benim yüreğim yüreğindeki çarpıntıyla kalkıyor yatağından. Akşam yattığında küçücük bir serçe yavrusuydu o. Şimdi kocaman bir kuş, belki bir güvercin, belki de bir kartal büyüklüğünde bir kuş oluvermiştir. Yüreğinde büyümüş kuş kanat çırptıkça bu sevincin neye yorumlanacağını seziyor Bahri. Dilendiği, dilenci parasıyla aldığı tohumlar. Hastanenin bir ucundaki toprak, filizlenen tohum. Tohum bugün çiçek açmış olmasın. Bastonunu kapıp devlet kaputunun sırtına geçirdiği gibi koğuştan dışarıya çıkıyor. Güneşe küskün sabahın ıslak topraklarında yürüyebiliyor Bahri. Yaşı sırtından 50-55'i gösteriyor. Yılların verdiği ustalıkla kolayca bastonundan kurtulup çömeliyor. Çömelmesiyle de nasıl olduğu görünmeyen elleriyle bir şeylere uzanıyor. Sırtı gene titriyor. Güldüğü ya da ağladığı anlaşılmıyor.
Birkaç yüz metre ötesindeki çevre büyük bir kentin kalabalığı ve karmaşıklığıyla günün filizli zamanını yaşıyor. Ama Bahri burada değil. Eksik, küt, çürümüş parmaklarıyla okşadığı yeni yeni cana kavuşmuş çiçeğin gülümsemesiyle köyünde dolaşıyor sanki. Köyüne kavuşunca çocukluğunu, gençliğini bulması da güç olmuyor. Dün gibi, şimdiki gibi. Soğuğun böylesinin az bilinir olduğu bir gecenin eteklerine doğru yaklaşıyordu uykusunda. Günler boyu sürüp tohumladığı toprakla otlar arasındaydı bedeni. O yıllar doğup büyüyen, büyüyüp ölüme uzanan bir ömrün baharında sanıyordu kendisini. Ama o sabah tüm umutları soğukta kuruyup esen yerle uçup gitmişti sanki. Birisi gelip kocaman ayaklarıyla orta kaplı yüzüne bastırmıştı. "Kimsin sen?" diye sormuştu Bahri. Ağzı gözleri otlanmıştı ama görünürde kimsenin olmadığını da anlayabilmişti. Yüzüne birisi ayağıyla bastırmamıştı. Bastıran yabancı bir ayaktır dediği kendi eliydi oysa. Cansız koluna bağlı eli emeğini satarken yüzüne taş gibi düşmüştü. Aylar sonra öğrenebildiği cüzzam hastalığına yakalandığı işte bu olayla başlamıştı. Tabutun önünde saygı duruşunda bulunuyorlar. 6 kişiler. Belki altısı da yarın beni de vururlar diye düşünüyorlardır tek tek. Ama bu duyguları kısa sürüyor. Ölmekten çok öldürülenin öcünü almak istiyorlar. Ölen son forumda nasıl da konuşmuştu. Arkadaşlar, faşizm alçakça tırmanmaktadır. Bu süreçte iki önemli görevimiz vardır. Kendi aramızdaki dayanışmayı geliştirirken işçi sınıfıyla bütünleşmek, emek. Emek her şeyden önce içinde gerek insanın gerekse tabiatın yer aldığı, insanın kendi yararına kendisiyle tabiat arasındaki maddi reaksiyonları başlattığı, ayarladığı ve kontrol ettiği bir prosesüstür. Marx, Kapital, Cilt 1, sayfa 177. İnsan dış tabiat üzerinde etki yaparken hem tabiatı hem de kendisini değişikliğe uğratır. İlkel komünden sonra gelen antagonist bütün sosyoekonomik formasyonlarda insan emeği sömürüye tabidir. Köleci toplumda kölenin emeği, feodalizmde toprak kölesinin emeği, kapitalizmde ise işçinin emeği sömürülür. İsmim Bahri'dir doktor hanım. Köyüm Muş'a bağlıdır ağalar beyler. Viran oldu sevdam. Sevdama vurgundum ben. Cüzzam yıktı beni. Olur muymuş böyle? Böyle de olur muymuş ya? Çalışmaya alıp götürüldüğün dağ başında insanın kendi eli taş olup yüzüne düşer miymiş hiç? Sevdalıma söylemesin dost, düşman. Demek cüzzamlıyım ben. Şunun gibi mi olacak sonum? Bir bahar gününün çürümesi nasıl olur? Olur, olmaz diye sormayın bana. Gözleri mi yok bu adamın? Gözlerime baktım aynada. Benimki yerli yerinde. Kulak memelerim sarkmaya, parmaklarım ufalanmaya başladığında ben de bakamaz oldum aynalara. Aynalara küskünüm ağalar beyler.
Bahri'nin de küçücük, yuvarlak, ortasında Türk bayrağı olan bir aynası vardı. Saçlarını bu aynanın içinde tarardı. Bu aynanın içinde gülümserdi Sedef'ine. Bir evlenebilsek. Beklerim seni Bahrim. Biriktiririm bu güz başlığını. Biriktir Bahrim. Senin ismin Göktaşı olsun Sedef'im. Göktaşı nedir Bahri? Duymuşluğum gökten düşen nurmuş. Nasıl da el ele tutuşurlardı. Ellerinden canları su gibi akardı birbirlerine. Bahri'nin sevdalı elleri çürümeye başladı ya, gönlündeki sevda solmadı hiç. Demek bulaşıcı değilmiş hastalığım doktor hanım. Bilinen söylenen yanlıştır Bahri. Bulaşmaz cüzzam. Koğuşta nasıl da gözlerini yumup hala yolu gözlenene uçuru verirdi gönlünü. Geldim Sedef'im, sokul bana, sarıl bana. Sevdadan başka bir şey geçmezmiş benden. Çürüyen parmaklarıyla uzanıp bir dağ çiçeğini koparmak isterdi. Parmakları güçsüz olunca Sedef uzanıp koparırdı. Koparırdı da uğur getirsin diye kendi saçları yerine Bahri'nin yakasına iliştirirdi. Sırtı hala dönük Bahri'nin. Oturmuş bir şeyleri okşuyor. Sırtındaki titreme hem gülen hem ağlayan insanın titremesi. Göz bebekleri kocaman, göz bebekleri cevizden büyük. Ama toprakta yeşerttiğini görebiliyor. Cenaze en önde, omuzlar üzerinde. Yüzlerce flama açılmış, gençler konuşmuyor. Yolları Beyazıt'tan geçecek. İçindekilerinin bir gün önce vurulup yere düştüğü köşe başına gelinince duruyor cenaze. Devrim üzerine ant içiliyor. Devletin güvenlik kuvvetleri çevrelerini sarıyor. Devlet, ekonomide hakim sınıfın siyasal organizasyonu. Devletin gayesi mevcut düzenin muhafazası ve öteki sınıfların direncinin baskı altında tutulmasıdır. Devlet toplumun sınıflara bölünüşüyle birlikte sömürülen kitlenin baskı altında tutulması için sömürücü sınıfın bir aleti olarak ortaya çıkmıştır. Bu ortaya çıkış ordusu ve polisi, hapishaneleri ve çeşitli baskı kurumlarıyla bir otoritenin teşekkülü ile olmuştur. Üretim araçlarının özel mülkiyeti temeline dayanan bir toplumda devlet her zaman için hakim sömürücü sınıfın bir aletidir. Bir diktatörlüktür. Hükümet şeklinin özelliği ne olursa olsun sömürülen kitleleri ezmek gayesini güden özel bir kuvvettir. Uzaktan geçen bir trenin düdük sesiyle irkiliyor Bahri. Ah diyor içinden. Ne güzel günlermiş o günler. Güzel dediği günlerden birisini daha yaşıyor Bahri. Zavallılar, çirkinler, iğrenç. Kim iğrenç? Ellerim nerede benim? Parmaksız bir ele bağlanmış kirli yağlı bir don lastiği. Don lastiğine bağlanmış bir kaşık. Kaşığın uzandığı çorba. Çorbayı kavrayamayan sarkmış dudaklar. Ama yine de iyiye, iyi olmasa bile kötüye gitmeyen cüzzamlılar.
Sen neden böylesin ya Bahri? Sen neden hep kötüye gidiyorsun Bahri? En değerli hapları vermiyor muyuz sana? Atıyorsun da neden çürümen durmuyor? Atıyorum doktor hanım. Bir değil iki tane ver. Gene atarım doktor hanım. Can kimin canı? Kendi. Yoksa Sedef'in canı mı? Bugün bir, yarın iki, 6 ay sonra, 6 ay biriktirebilirsem. Biriktirir de eriyip tükenmezsem ver elini Elazığ. Şu trenin sesine benzer bir trene binmişti Bahri. Kaçmıştı kendi hastanesinden. Koynundan aylardır sağlığı için atmadığı hapları bir torba biriktirmişti. Bahri'nin başı üzerinden bir uçak geçiyor bu sıra. Sırtının titremesi bir yana başını kaldırıyor gökyüzüne doğru. Göremiyor uçağı. Demir kuşların yelden hızlı gelip geçtiğini biliyor. Bu kez trenden inip Elazığ'daki Cüzzam Hastanesi'ne doğru kuş gibi nasıl uçarak gittiğini anımsıyor. Amacı biriktirdiği bu hapları zengin cüzzamlara satmaktı. Satıp bir bilezik almaktı Sedef'ine. Bir yüzük ya da bir yüzük, bir nişan, evlenmek için değil ama. Şu yeryüzünde eriyip gitmeden önce bir armağan sunmak istemişti Sedef'ine. Duymuştu altının hiç eksilmediğini, hiç kirlenmediğini. Sedef, bak geldim işte diyecekti. Köye yaklaşırken duralayacaktı ama. Karanlığın çökmesini bekleyecekti. Dileği eksildiğini sevdalısının görmemesiydi. Bak diyecekti, sana ne getirdim? Altından bir armağan. Altından bir armağanı vermeden dönecekti oysa. Sedef evleneli birkaç yıl olmuş olacaktı. Bahri ellerini nasıl da uzatır dilenirken. Para verenler önüne atarlar çoğu kez. Parmaksız elleriyle tutamaz parayı çünkü. Bir torba tohumluk, bir tutam tohumluk para toplayınca döner hastanesine. Şimdiki gibi çömelip toprağının önüne sever, okşar. Sevdalısı Sedef gibi. Çürümeden yaşayan insanlara duyduğu imrenmeyle sever. Bastonlu bedenini her gün olmasa bile soğuk, sıcak, kar, yağmur demeden gün aşırı getirir buraya. Toprağı filizsiz çiçeksiz görünce ağlar. Uç veren yeni bir filiz çiçek olup açınca baldan tatlı gülümser. Ama ister ağlasın, ister gülümsesin, uzaktan sırtının titrediği görülür hep. Trakya'da bir kente götürülecek ölü. Otobüsün üstüne çıkarıyorlar tabutu. Güçlü bir yelin önünde flamalar uçuşuyor. Konuşmacının sesi gökyüzünü dolduruyor. Marşlar söyleniyor ardından. Otobüs Londra asfaltında. Anası babası da içinde otobüsün. En çok ağlayan, gözleriyle ağlayan onlar. Çocuklarının mezarı kazılmıştır şimdiden. Hoca ezberlediği cennet cehennem üzerine konuşacak. Ölünün anasından en çok kıpırdayan dudaklar. Dualar okuyor. Otobüs ve pek çok araç Bakırköy kavşağını geçiyor. Cüzzam Hastanesi'nin hizasına yaklaşıldığında Bahri başını kaldırıyor.
Az ötesinde geçmekte olan cenazeyi görüyor. Her gün olmasa bile gün aşırı buradan, her asfalttan, halktan bir hatta birkaç ölü geçiyor. Bahri dalgalanan bayrakları kanlı, yarım görür gözleriyle bir süre izlemeye çalışıyor. Halk, günlük anlamda bir devletin ya da ülkenin nüfusu, bilimsel anlamda belirli bir dönemde belirli bir ülkenin genişlemesine katılma gücündeki sınıfları hep birlikte içine alan ve tarihi bakımdan değişme içinde bulunan bir insan topluluğu. Ancak Marksizmdir ki halkın, kitlelerin tarihte tayin edici güç olduğunu, maddi ve manevi bütün zenginliklerin kitleler tarafından yaratıldığını, toplumun var olması için belirleyici şartların kitleler tarafından sağlandığını ilk olarak ortaya koymuştur. Sosyal hayatta her türlü değişmeye ve gelişmeye yol açan halktır. İhtilalleri halk yapar ve sosyal ilerleme bu sayede olur. Bunun içindir ki tarihi yapan halklardır. Bahri'nin şimdiki titremesi gülümsememesindendir. Yani açan bir çiçeğin umududur sevinci. Uzanır yanı başına çiçeğin. Bu sıra yüzü, elleri, ayakları çürümüş değildir sanki. Yeni doğan bir bebeğin cildi ve tazeliği gibidir. Toprağa damlayan canı özgürdür de. Yüreğindeki kuş, şu kocaman kuş uçup gitmiştir. Uçup giden kuşla umuda selam söylemek ister ve uzandığı yerden doğrulur doğrulmaz küt parmaklarından birisini daha toprağa bastırır. Cebinden çıkardığı yeni bir tohumu çukurun içine bırakır. Şimdi ağlıyordur. Sanki tohumla birlikte gömdüğü bir şey daha vardır. Çürümüş parmağı. Tohum çiçek açıncaya kadar hiç gülümsemeyecek. Sık sık ağlayacaktır Bahri. Ama tohum çiçek açınca da... Komüncüler. OzanTelli. Komünü yaratan işçi Paris yepyeni bir toplumun hazırlayıcısı olarak sonsuza dek anılacaktır. Karl Marx. Komünün şah damarıdır Sen Nehri. Kabarır kanlı haftasında Mayıs'ın. Şanlı haftasında Mayıs'ın mayalanır maviye. Güzel akar, kızıl akar, kan akar, denize doğru, denize doğru. Mevsim bahardı, demir ökçe zor. İlik bıçağa dardı. 1871'de bir destan yazdılar yerde, göklere yıldız yıldız, hünerli elleriyle komün erleri. Toprağa tohumu ekercesine, ocakta dökümü dökercesine, ağları sulardan çekercesine, heyamola heyamola diyerek. Tulumları kefen yerine giyerek bağırdılar bacalarında fabrikaların. Ağardılar gecelerinde Paris'in, kıvılcım kıvılcım isyan, alev alev aşk ile.
Yürüdüler şarkısını şakıyarak şafağın. Sarsıldı yer, mayaları ter. Kalayları kan olan kahramanların komüncüler. Çevirdiler namlusunu tüfeğin, mor turuncu ufuğun, ışık tufanı için karanlığın karasına, iki akışın arasına suyu alınmış çelikti burjuva. Bükülmeli dediler. Kaleleri, burçları yıkılmalı dediler. Sarp dağlardan, yaylalardan, yüceden, soluğa soluğa verip yaman estiler. Bağırları barikat komünisttiler. Pimi çekilmiş bombaydı yürekleri, birden yakın ettiler Irakları. Satılmasın diye yurt, bitmesin diye dert, yaratıldı 18 Mart ve yıkıldı köhne yapılar, aralandı kapılar. Esrimeye, esenliğe erince ve buğdaya ve pamuğa, pirince ve şaraba ve şarkıya, şiire, serildi yeryüzü sofrası, gerildi gökyüzü çadırı. Lakin dayanamazdı doğan güne, cüce canavar Thiers. Alaman ağalarından ayartarak köpeksi kölelerini Bismarck'ın, saldırdı kudurgan ordularıyla acımasız, amansız. Komün ocaklarına, komün bucaklarına, komün çocuklarına, kadınlarına, ulularına, kahramanlarına komünün. Komün savundu kendini, kendinden emin. Çıngıya çakarak, ateşi yakarak ve konuşarak kıvranan dilleriyle alevin. Şanlı şahlanışlarla dövdüler döşünü yerin. Madeni eritenler, ekmeği üretenler, hayatı yaratanlar, gözlerinde şimşeği mavi çeliğin, alınlarında şavkı, şafak yanığı. Dayandılar barikatlar kura kura, barikatlar yara yara ve dostlara ere ere, vura vura düşmana. Aktılar dalgaları gibi denizlerin, aktılar yıldızları gibi gecelerin, yaktılar karanlığı kan içinde, can fışkırdı can içinde, tükenmediler ölümle, zulümle, zindanla, kıtlıkla, kırımla, kıyımla tükenmediler. İşte Varlin Montmartre tepesinde saçları yıldız kuşanmış bulut. İşte Ferre dar ağacı önünde ölümsüz anıt. İşte Dombrovski çelik gibi sert siperlerinde bakır gibi yangın, gümüş gibi duru. İşte komüncüler duvarı. Yaşayan ölülerimiz işte. Erken gelen bahara kanıldı. Yağmur yağmaz, dolu vurmaz sanıldı. Komüncüler yenildi, komüncüler yenildi. Komüncüler yendi, komüncüler yendi. Lenin'in alnı gibi bir yüzü dünyamızın şimdi.